Merhaba, TVNET ekranına hoş geldiniz. Saat 14, haber merkezinde gelişmelerle karşınızdayız. Sıcak bir bilgiyle açacağız bülteni. Minguzzi cinayeti davasında karar çıktı. İki sanığa çocuğa karşı kasten öldürme suçundan 24 yıl ceza verildi. Ayrıntıları Sevda Sarıkaya aktarıyor.
Gökhan Pakkanlar, Anadolu Adliyesi'nin önündeyiz. Çok sıcak bu nokta. Çünkü sanık yakınları, müvekkil, tabii ki Minguzzi ailesi artık adliye binasından çıktılar. Hemen kenara çekileceğim. Musa Sürer ekranlarınıza getirsin. Bir an önce sanık yakınları çıktı. Efendim gel. Şimdi aslında Minguzzi ailesinin avukatına canlı yayında mikrofon uzatmak istiyorum. Efendim canlı yayındayız. Canlı yayındayız. Neler söyleyeceksiniz?
Yani birazdan açıklama yaparız. Kabul edilir bir karar değil. Bu ülkede çocuklarımızın sokaklarda özgürce yaşama hakkı kısıtlanıyor. Yani bunun önüne geçmemiz lazım hepimizin. İçeride iki sanık, doğrudan eylemin iştirakçısı olarak kabul edilen iki sanık hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Sayın Vekilim buradasınız. Yasemin Hanım nerede?
Efendim iki sanık hakkında beraatla birlikte tahliye kararı verildi.
Herkes rahat mı arkadaşlar? Rahat mısınız?
Buyurun efendim.
Şimdi değerli arkadaşlar, biz size eksiksiz bilgi vermek noktasındayız. Fakat şurada hazırladığınız bir organizasyon var.
Tamam.
İsterseniz oraya geçelim. Ben başka açıklama yapmayayım, oraya geçin. Orada yapalım, olur mu?
Evet, şimdi tabii ki çok yeni, çok yeni, daha karar yeni verildi. İki sanık hakkında 24 yıl hapis cezası verilmişti. İki sanık hakkında 24 yıl hapis cezası verildi. Umutcan Baba ve Berat hakkında, Berat Budak hakkında 24 yıl hapis cezası verilmişti. Onlara yardım ettiği iddia edilen iki sanık hakkında da beraat kararı verildi. Beraatla birlikte tahliye kararı verildi. İşte aslında bu kararın kendileri tarafından kabul edilir olmadığını söyledi Minguzzi ailesinin avukatı. Şimdi de açıklamalarda bulunmaya devam edecek. Bizlerde tabii ki çok büyük bir kalabalık var bu noktada. Hem vatandaşların hem çocuklarını küçük yaşta kaybeden aileler bu noktadalar. Bir basın ordusunun da olduğunu söyleyelim. Şimdi açıklama yapılıyor.
Minguzzi ailesinin avukatı tarafından bir açıklama yapılacak. Tekrar ilk açıklamayı da Minguzzi ailesi davanın kararı çıkmasının ardından ilk açıklamayı da TVNET mikrofonlarında yaptıklarını söyleyelim, belirtelim. Şimdi tekrar o açıklamaya devam edilecek. Yeniden mikrofonu Minguzzi ailesinin avukatının olduğu noktaya doğru bırakacağım. Tabii ki çok kalabalık. Organizasyonda da bu anlamda sıkıntılar yaşanıyor. Çünkü karar daha çok yeni çıktığı için bu noktadaki o sıcak anları siz de ekranlarınızdan görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hemen mikrofonumu veriyorum.
Tutar, tutar. Tamam. Eğil, eğil, eğil Koray. Gel.
Evet, Sevda Sarıkaya'ya birazdan tekrar bağlanacağız. Minguzzi cinayeti davasında karar çıktı. Az önce Sevda Sarıkaya da ayrıntıları aktardı. Birazdan avukatı açıklama yapacak. Mattia Ahmet Minguzzi'nin bıçaklanarak öldürülmesine ilişkin davada karar açıklandı. İki sanığa en sınırdan 24 yıl hapis cezası verildiği belirtiliyor. İstanbul Kadıköy'de 14 yaşındaki Minguzzi'nin bıçaklanarak öldürülmesine ilişkin davada karar çıktı. Anadolu 2. Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü bu dava. Ve şu anda tabii tepki de var. Duruşma saat 10.30 sıralarında başlamıştı. Emsal karar istiyoruz diyerek aileye destek için gelenler duruşma salonu dışında sloganlar attı. Diğer görüntü şu an ekranın solundaki karar çıktıktan sonra elde edilen görüntüler. Minguzzi'nin annesi görülüyor. Oldukça üzgün bir şekilde. Az önce avukatı da çok kısa bir açıklama yaptı. Kabul edilebilir değil dedi. İki sanığa 24 yıl ceza verildi en üst sınırdan ama yardım ettiği öne sürülen diğer iki sanık beraat etti. Yani tahliye edildi. Tabii buna yönelik tepkiler var. Az önce Sevda Sarıkaya da aktardı. Tüm Türkiye'nin gündemine oturan bir dava, Minguzzi davası.
Tabii kamuoyunu uzun süre meşgul eden bir davaydı. Bundan sonra ne olacak? Birazdan konuşacağız detaylarıyla bir hukuk uzmanından yorum da alacağız ama tekrarlayalım. Minguzzi davasında çıkan karar, iki sanığa 24 yıl hapis cezası verildi. En üst sınırdan bu ceza verildi. İki kişi beraat etmiş durumda. Saat 10.30 sıralarında Anadolu 2. Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen bu duruşmaya 4 tutuklu 4 sanık ses ve görüntü bilişim sistemiyle katıldı. Salonda baba Andrea Minguzzi, anne Yasemin Akıncılar Minguzzi, yine teyze Aylin Akıncılar İyi Yazıcıoğlu da hazır bulundu. Az önce avukatının açıklamasını dinledik. Birazdan bir kapsamlı açıklama yapılması bekleniyor. Basın mensupları o noktada çok kısa TVNET mikrofonuna açıklamalarda bulundu. Kabul edilebilir bir karar değil ifadesi dikkat çekti. İstanbul Kadıköy'de alışveriş yapmak için gittiği bir bit pazarında bıçaklı saldırıya uğramıştı. İtalyan şef Minguzzi'nin oğlu Ahmet Minguzzi tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetmişti. 24 Ocak günü bu olay gerçekleşti. Evet, dinleyelim.
Maruz kaldığımız eylemin Mattia Ahmet Minguzzi evladımızın kaybı üzerinden yaklaşık 10 ay geçti. Bu 10 ay sürenin bu eylemin ardından kaybımızın üzerinden de yaklaşık 9 ay geçti. 6. celsesini idrak ettik bir davanın. Bu davanın içinde iki ayrı dava vardı. Bu davalardan ilki, ilk iddianameyle açılan iki sanığın kasten çocuğun öldürülmesi eylemiyle sorumlu tutulduğu bir davaydı. İkinci dava geçtiğimiz duruşmada ilk celsesi idrak edilen birleşen davaydı. Esas hakkında mütalada Cumhuriyet Savcısı ilk davanın iki sanığının kasten iştiraken bu eylemi gerçekleştirdiğini, ikinci davanın iki sanığının ise yardım eden sıfatıyla bu eylemin içinde olduğunu düşünerek cezalandırma talep etti. Mahkeme bu yargılamaların sonucunda 4 sanığın birden iştiraken evladın çevresini nasıl kuşattığını kamera kayıtlarıyla, bütün maddi verilerle ortaya koymuş olmamıza rağmen Cumhuriyet Savcısı da bu çabaya ve kanaate iştirak etmiş olmasına rağmen iki sanık hakkında Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası, Türk Ceza Yasası'nda çocuk ceza hukuku bakımından karşılığı 24 yıl hapis cezasına karşılık buldu mahkumiyet. Haksız tahrik ve 62. madde bağlamında bir takdiri indirim uygulamadı. Fakat eylemin içinde olan diğer iki sanık hakkında eylemin içinde oldukları sabit olmasına rağmen bu eylemin her noktasında, evladın kuşatılmasında, evladın çevrelenmesinde, kaçış yolunun belirlenmesinde diğer iki sanığın olaya dahiliyeti çok açık olmasına rağmen delil yetersizliği nedeniyle birleşen davanın iki sanığı hakkında beraat kararı verdi ve tahliyeye hükmetti. Değerli yurttaşlar, uzun yıllardır ceza yargılamasının içindeyiz. Bugün Türk siyasi tarihinde rastlanmadık biçimde bu adliye çevresinde güvenlik önlemleri alındı. Adliye içinde koridorları kapatacak biçimde güvenlik önlemleri alındı. Elbette bu güvenlik, selamet için alınmış önlemler kabul edilebilir. Ancak ben bu güvenlik önlemlerini gördüğüm anda zaten bu hükmün milli vicdanı karşılayacak bir hüküm olmadığını anlamış idim. Yani bugün alınan güvenlik önlemleri temel olarak mahkemenin vermiş olduğu beraat kararını korumak üzere alınmış önlemlerdi bana kalırsa. Bu mahkeme kararı neticesinde, bu dava neticesinde verilmiş olan bu dava, gel Yasemin. Gel Yasemin. Bu yargılama sonucunda verilmiş olan beraat kararları hukuken bir maddi veriler bakımından, dosyadaki güvenlik önlemleri bakımından kabul edilebilir kararlar değildir. Bu kararlara karşı hem beraat kararına karşı hem de gel Yasemin. Karşı hem beraat kararına karşı hem de
Ahmet Minguzzi ailesinin avukatlarından Ersan Barkın'ın açıklamalarını canlı olarak ekrana getirdik. Tabii iki sanığa verilen beraat kararı yoğun tepki çekiyor. Hem mahkeme dışında bekleyen, salonda dışında bekleyen vatandaşlar tarafından hem de avukat Ersan Barkın tarafından tepkiyle karşılanıyor. Konuşacağız. Hukukçu avukat Sayın Zafer İşeri canlı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın İşeri.
Efendim iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Merhaba.
Teşekkürler katıldığınız için. 24 yıl üst sınır değil mi? İki sanığa verilen ama tabii diğer yardım ettiği öne sürülen iki sanığa beraat kararı verilmesi savcının mütalasıyla uyuşmuyor herhalde anladığımız kadarıyla, değil mi?
Evet, mütalaya aykırı olarak iki kişi açısından verilmiş bir karardan bahsediyoruz. Esasen bir çocuğun öldürülmesi Türk Ceza Kanunu'nda ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını gerektiriyor. Çocuk olması sebebiyle normal bir hapis cezasından ziyade ağırlaştırılmış olmasını gerektiriyor. Lakin suçun işlendiği an itibariyle failin 18 yaşın altında olması, çocuk olması onda en fazla 24 yıla kadar hapis cezası verilmesi imkanı sağlıyor hakimler açısından. Şimdi böyle bir durumda aslında hakkında mahkumiyet kararı verilen iki kişiye dair yargı üzerine düşen görevi yaptı. Çünkü en üst sınırdan bir ceza verdi ve herhangi bir takdiri indirimde uygulamadı. İyi hal indirimi diye ifade ettiğimiz tenzilatlara müracaat etmedi. Dolayısıyla bu iki kişi açısından bakıldığında toplum vicdanlarını kanun nazarında tatmin eden bir cezalandırmanın söz konusu olduğunu söyleyebiliyoruz. Ama bu açıdan bakıldığında Minguzzi'nin annesinin ve avukatının hezeyanı hakkında beraat kararı verilmiş diğer iki kişi. Cumhuriyet Savcısı gerek iddiasında gerekse esas hakkındaki mütalasını verirken bu iki kişinin yardım ettiği, yardım etmek suretiyle de bu suça iştirak ettiği söylemiyle aslında onların da ceza almasını bekliyor ve istiyordu. Bu açıdan bakıldığında mahkeme bu iki kişinin suça iştirak etmediğini, öldürme eylemine katılmadığını ifade ederek haklarında hem beraat kararı ve beraat sebebiyle de haklarındaki tutukluluk tedbirinin kaldırılıp tahliye olmaları yönünde bir kararı tesis etti.
Gerekçeli kararda tam olarak bu ifadeler mi yer alıyor Sayın İçeri?
Şöyle efendim, hayır, bu bir duruşma zaptı niteliğinde. Henüz gerekçeli karar yazılmadı.
Gerekçeli karar daha yazılmadı.
Evet, yazılmadı. Takriben bir aylık bir süre zarfında yazılmasını bekliyoruz. Ama duruşma zaptına bakıldığında öncelikle beraat yönünde karar verilip ama yargılama devam ediyor olduğu için tedbiri hususunda da bir değerlendirme yapması gerekiyordu. Beraat kararı verdiği için de tahliyelerine karar verdi. Şimdi her iki noktada da bu karar gerek mahkumiyet hükümleri gerekse beraat hükmü açısından kesin bir karar değil. Halen yargılama faaliyeti devam ediyor ama bir üst basamakta Bölge Adliye Mahkemesi nezdinde devam edecek. Bu kararı beğenmeyenler, başta mütalasına aykırı olduğu gerekçesiyle Cumhuriyet Başsavcılığı, diğer taraftan Minguzzi ailesinin avukatları söz konusu kararı üst mahkemeye taşıyacaklar. Aynı zamanda haklarında mahkumiyet kararı verilen, 24 yıl hapis cezası verilen iki kişi de yine bu cezaya ilişkin bir üst mahkemeye müracaatını yapacak.
Tabii burada hukuken tartışılması gereken konu mahkumiyet kararı değil, beraat kararları. Çünkü mahkumiyet kararı en ufak bir indirim yapılmadan en üst sınırdan 24 yıl hapis cezasıyla kamu vicdanını maalesef ki yasalar nispetinde en üst seviyede tatmin ediyor. Ama diğer iki kişi açısından bakıldığında biz hukukçuların sorgulaması gereken şey, gerçekten bu suça iştirak ettiler mi? Gerçekten yardım ettiler mi? Dolayısıyla öldürme eyleminde herhangi bir dahilleri var mı yok mu?
O noktada güvenlik kameraları Sayın İşeri, burada delil yetersizliğinden bahsediliyor değil mi? Yani bu beraat gerekçesinde.
Evet.
Güvenlik kameraları az önce Sayın Avukat da dikkat çekti. Net bir şekilde gösteriyor dedi. Burada ne dikkate alınmış olabilir?
Efendim, kural olarak aslında bir suçun işlenmesi anında orada bulunup suçu işlenmemesi için çaba göstermemek dahi aslında manevi bir destek ve fiili bir yardım anlamına gelecektir hukuki açıdan bakıldığında. Aynı bir hırsızlık suçunda birileri evin içinde eşya çalarken diğerinin kapıda bekleyip gözetçilik yapması gibi. Dolayısıyla burada Minguzzi'nin öldürülmesi hadisesinde de diğer iki kişinin orada bulunması ve suçu engellemeye yönelik bir çaba sarf etmemesi, bilakis etrafı kolaçan edip gözetleyip herhangi bir müdahalenin bulunmasına engel olunması esasen yardım olarak nitelendirilebilecek şekilde değerlendirilir. Nitekim üst mahkemelerin içtihat niteliğindeki kararlarına da bakıldığında bu şekilde suçun faillerini cesaretlendiren, bulunmasıyla bile bu suçun işlenmesine yardımcı olan kimselerin de suça iştirak ettikleri yönünde değerlendirmeler söz konusu. Dolayısıyla üst mahkemede bu iki kişi açısından beraat kararının kaldırılarak onların da suça iştirak ettiği gerekçesiyle yine 24 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırmaları gerektiği konusunda bir karar çıkması da kuvvetle muhtemel. Zira toplum şu aşamada bu iki kişi yönünden vicdanen rahatsız. Bakıldığı kadarıyla görüntüler de kamuoyuna, basına yansıdı. Dolayısıyla burada etrafını çevirmek suretiyle Minguzzi'nin aslında suçun işlenmesini kolaylaştırıcı bir psikolojik etki yarattıkları herkesce malum. Bu açıdan Minguzzi ailesi ve avukatlarının söz konusu tepkilerinin mutlaka üst mahkeme nezdinde değerlendirilmesi gerektiği kanaatindeyim hukuki açıdan.
Üst mahkeme süreci normal bir davaya göre daha hızlı ilerler mi kamuoyunu ilgilendirdiği için?
Evet, üst mahkeme kuvvetle muhtemel dosya üzerinden bir inceleme yapıp yeniden duruşma açmayacaktır. Dolayısıyla dosyanın incelenmesi ve delillerin zaten toplanıp bir karar verilmiş olması mahkemenin işini bir hayli hızlandıracak ve kolaylaştıracaktır.
Burada artık hukuk tartışılacak. Yani söz konusu eylemlerin gerçekten suç kapsamında bulunup bulunmadığı, verilen cezaların yeterli olup olmadığı veyahut da daha az cezaya verilmesinin gerektiği bir hal olup olmadığı hukukçuların dosya üzerinden yapacakları incelemeyle yeni bir karara bağlanacak. Üst mahkeme, yani Bölge Adliye Mahkemesi, Anadolu 2. Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'nin vermiş olduğu bu kararı inceleyerek yerinde olup olmadığına bakacak ve gerek görürse bu kararı kaldıracak ve belli noktalarda yargılamayı yeniden yapması için mahkemesine geri gönderecek. Ama buna lüzum görmeyip kendisi kararı kaldırıp kendiliğinden yeniden bir karar vermesi de söz konusu olabilecek. Tabii Bölge Adliye Mahkemesi'nin verdiği karar da kesin değil. Çünkü bu kararı da beğenmeyen taraflar bir üst merci ve en üst nokta olan Yargıtay'a temyiz başvurusunda bulunabilecekler. Tüm bu sürecin ilk derece yargısının sonrasında Bölge Adliye Mahkemesi'nde ve temyiz aşamasında Yargıtay'da toplamda bir seneden az olmaması teamülü söz konusu hukuki açıdan.
Savcının mütalasına uymayan kararlar bu şekilde sık mıdır yoksa nadir karşılaşılan bir durum mu?
Efendim çok sık karşılaşmayız. Zira burada iddia makamı ile mahkeme heyeti zaten kürsünün üstünde yan yana oturuyor olmakla birbirleriyle de görüşerek aslında söz konusu belgeleri organize edebilirler.
Hı hı.
İddianamedir ya da karardır. Bu bizim de eleştirdiğimiz bir nokta. Ve genellikle de savcının mütalasına uygun şekilde kararlar ihdas edilir. Burada farklı bir durum ortaya çıktı ve mütalanın aksine kısmen mütalaya aykırı